Vizyon'da bir kez daha Paris'teyiz.
Paris'in takı sektöründe en bilinen firmalarından Kenza Gold'a gidiyoruz şimdi. Daha önce Anatolia Gold adı altında çalışan firma sonrasında Kenza Gold olarak yenilenmiş ve kısa sürede Kenza Gold olarak sektörde yerini almış. Kenza Gold'un sahibi Ayhan Tahtacı, Paris'teki takı sektörüyle ilgili bilgiler veriyor şimdi bizlere.
Peki Ayhan Bey, sizce hani siz bu işe başladığınızda burada takı alanında bir açık mı vardı? Onu mu değerlendirmek istediniz?
Ha, kesinlikle, yani o işin farklı bir boyutu. Biz bu işe girdiğimiz zaman yani Paris ve çevresinde, daha doğrusu Fransa'da bu işi yapan parmakla sayılacak kadar kuyumcu vardı Türklerden. Ve yani kendi meslekleri olmadığı için bunu profesyonelce de yapamıyorlardı. Biz yani bu işi profesyonelce yaptığımız zaman kesinlikle başarılı olabileceğimize inandık. Evet, ve böylelikle bu işe girdik.
Şu anda nasıl? Yani Türkler özellikle hani bu sektörde aktif olarak çalışıyorlar mı?
Yok, şu an yine o noktada bazı eksikler var. Çünkü kuyumculuk alanında buranın yani kanunlarında bazı sıkıntılar var, bazı güçlükler var. Buna güçlü bir ekiple girmek lazım. Bir bilgi birikiminin olması lazım.
Merak edip soruyoruz Ayhan Tahtacı'ya. Acaba Paris'te yaşayan Türk hanımları ne tarz takılar tercih ediyor?
Peki daha çok neleri tercih ediyor Fransa'da yaşayan Türkler?
Fransa'da yaşayan Türkler, onlar da iki kısıma ayırıyor. Biri yani ilk gelen kuşak, bir de bu sonda gelen kuşak. Birinci kuşak onlar genelde 22 ayarı tercih ediyorlar. Daha böyle gösterişli modeller takıyorlar.
Evet.
Onlardan istiyorlar. Yeni jenerasyonsa daha böyle modern, diskret dedim.
Modern.
Yani biraz daha böyle gizli, değil mi? Şık modeller istiyorlar. Yani onlar için 22 şeyi kapandı, kapısı kapandı.
Takı pahalı bir ürün. Bazı vatandaşlarımız daha ucuz olduğunu düşünüp takılarını Türkiye'den almayı tercih ediyor. Acaba takıları Türkiye'den almak maliyeti düşürüyor mu gerçekten?
Şimdi ben her zaman bu sonda karşılaştığım bazı olayları göz önünde bulundurarak söylüyorum. Yani özellikle fiyat farkına bakmadan müşterilerimiz Fransa'da almayı tercih etsinler. Çünkü Türkiye'de gelen altını Fransa gümrüğü tanımıyor. Yani Fransa devleti tanımıyor. Onu götürüp yani giriş yapıldığı zaman gümrükte deklare etmek lazım. Yani beyannamesini yapmak lazım. Tabii o da ekstra bir masraf. Onu ödediğiniz zaman burada aldığınız, yani buradan aldığınız altından daha pahalıya geliyor. Onun için buradan alsınlar. Sağlam olsun. Sonra bir sıkıntı olur, tamiri olur, taşı düşer. En azından garantili ürün aldıkları için ekstra bir masrafları olmaz müşterilerimize. Yani ben her halükarda burada almalarını öneririm.
Ayhan Tahtacı şimdilerde Lyon'da yeni bir yer açmak için uğraş veriyor. Paris'te sergilediği bu muhteşem takıları kısa süre sonra Lyon'daki hanımların beğenisine sunacak. Biz de kendisine başarılar diliyor ve yanından ayrılıyoruz.